Makaramasyon. Ay yeter diyor.
Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız. Değme kardeş yaralıyız. Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi sen?
İyidir. Sen bir şey söyledin mi?
<clears throat> Ekranı verdim değil mi? Yüzüme geldi amına koyayım. <laughs> 3 ay date için yalvardığım kızla ilk buluşmada havalı olmaya çalışırken sıçıp batırınca.
Latte.
Latte derken?
Aptal gerizekalı mal. Şilem kaydı bile. Şimdiden şilem kaydı.
İzlemedik ya bunu. Daha bir gün diyor oğlum, ben bunu dün izlemedim ki. 25 Eylül diyor, 26'sı şu an. Yok ya izlemedik ya bunu. Başkalarını da izlememişler, boş atıyorlar.
Alo.
Kafam çok karıştı şu cümle sonu. Başkalarını da izlemişler mi demek istedin kanka? Çünkü
Başka yayıncı da izlemiş, burada izlediğini sanıyor.
izlememişler diyor amına koyayım, ona kızdı. Başkalarını da mı izleselerdi? <laughs> O mu benden mi
<laughs>
Hoş geldin.
izlemesinler? Söyle Ali'ciğim.
Günaydın.
Günaydın mı?
Günaydın.
Hayırdır, kaçta uyudun oğlum sen?
3 4 gibi falan.
Bak şunu çıkartıyorum, sakın hangi marka olduğunu fark etmeyin ha. Bunu sponsorluk gelmeden almayın bak. Gelirse ben size alın diyeceğim bak. Sakın. Tamam. Kaç gibi dedin Ali'ciğim?
Ben 3 yani 15 16.
Ne yaptın sen 3'e kadar?
Ne yaptım?
Hı.
Yani şu an düşündüm elle tutulur hiçbir şey yapmamışım. Niye 3'e 4'e kadar 3'e 4'e kadar neden durdu?
<laughs> Nasıl ya? Niye durdun amına koyayım? 3'e 4'e kadar niye durdun?
Onunla yani şu an sen söyleyince fark ettim. Bomboş durmuşum, anladın mı?
Bunu daha erken söylesem gider yatar mıydın mesela belki de?
Yani muhtemelen yatağa yapmış. Benim bir gibi falan ne yapıyorsun diye bir soru yöneltilseydi bana o an ne yaptığımı açıklayamayacağım yatardım herhalde.
Doğru doğru. Olsun olsun. Sen eğlendin, sen keyif aldın mı hayattan, dünkü hayatından?
Ben aldım. Ya Lord of the Rings falan izledim de o 1'de bitti mesela.
Tamam abi.
1 ile 4 arası yok yani ne olur.
Peki şunu merak ediyorum harbiden bak, güzel bir soru motorcudana. Helal olsun sana. Neyi biniyorsun motora? Hangi motora biniyorsun?
Ben bin arar.
Motorcudana kesin motora biniyor. Onun yoksa niki olmaz.
Motorcu dana hatta motora biniyor. Arada bir de YouTube'a bir iki kere vlog denedi. O kafalara takılan kaslar da kameralar falan var ya. Orada da iki kişinin şeyini kırdı. Dikiz aynasını. <laughs> Dikiz değil neydi yan.
Suzuki GSX-R 600'e biniyormuş.
GSX-R 600 sürüyormuş.
Suzuki
GSX-R GSX-R 600.
GSX-R 600. Bakalım motorda dostum. Vay anana avradına. Oğlum of. 2016'sın bir de bu. Bu kaç sendeki? K9 bro.
2009'muş 10 dakika.
K9. K9. Of. Oğlum bu neymiş böyle lan? Bu 2009 mu bir de bu? Halıda gitmiyor. <laughs> Adamla niye taşak geçiyorsunuz? Adam inanmıyorlar bak kanka senin böyle motorun olduğuna şimdi. Kaç para bu? Bir de yaş kaç? Oğlum dikkat et ha. Türkiye'de bak motorun önemi vermiyorlar ha. Bak dikkat et ha. Kanıtlasın mı?
Söyle mi parasını?
Kaç dedi Makao?
150 lira falan şu an sahibinden de. 150-200 arası.
1000 lira diye geldi biliyor musun sen? 1000 lira şu an böyle mikrofonun kesildi o.
Yo, yo. 150 bin lira ha.
150 bin lira. 2009 modeli 150 bin lira.
Evet. Evet. Evet.
Vay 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 vay. Lan bende R125 var, 16 yaşındayım. Şu Talha'yı emniyete haber versenize, şunu alsınlar motor altından. 16 yaşında bak 125'lik motora biniyor. Zengin bebesi. <laughs> R diyor bilmem ne diyor. Daha ortaokul lisede daha adam artistik yapıyor bak kızlara.
Bu ne lan, melekler toplanmış bir şey.
Öyle olur.
Film izliyor lan onlar orada.
Ne yapıyor melekler?
8 melek
8 melek ne yapmış toplanan?
Ali abi bence acil bir el atmalısın.
Dizi izliyorlar lan. Oynamayın oynamayın. Elleşmeyin. Dizi izliyorlar oğlum.
dizi ama şimdi yasak değil mi? Tek Netflix hesabında.
O ne lan? Gerçek mi bunlar?
Gerçek.
Allah Allah. Şöyle bir oturumumuzu düzeltelim o zaman, böyle izleyicilerimiz de mi var ya?
Ama yani tek Netflix hesabından.
Şöyle saçım falan iyi değil mi? Şaka be! Allah Allah.
Züppe şakası anlamazlar ya.
<clears throat> Anlamazlar.
Hayatım böyle on numara. Formayı giyme.
Bir tanesi bana şeyi sordu ya. Bu maçı kazanacak mısınız? Yok dedim ya. Bir hafta bütün
Lan nereye gitti bu adam amına koyayım?
Geldim amına koyayım.
çalışmalarımız kaybetmek üzereydi.
Namaza gitmedim, geldim ya.
Elimizden gelen ne varsa kaybedeceğiz, hiç merak etmeyin.
Kurban gidip gelecek.
Ördek Müslüman.
Teyze. Evde misin? Bak sana et getirdim, al. Afiyet olsun. Hah. Hadi afiyet olsun.
Tamam usta, hemen çıkıyorum.
Dengem bozulur. Hayatın sikilir. Yapma oğlum. Yapma. Bitti. Bitti. Hadi amını sikerim.
Görgüsüz. Yine ne yaptım ya? Yine ne yaptım hocam? Niye öyle bir şey dendi yine ya? Yanlış bir hareketim, bir sözüm mü oldu? Benimle konuşmadan önce yazı yazmayı öğren. O klavyeyi, o deme ne o? <laughs>
<laughs>
Sana deme diyor. Baba şu chat işini ciddiye alalım artık be.
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco.
Asiktir. Oğlum bugün bana Haaland, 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 Haaland istiyorum ya.
Zexi falan yapsan.
Vallahi FIFA'da Haaland istiyorum ya. Haaland'ım olsun ya.
Abi Pro Club oynayacağız değil mi? Yoksa sen Ultimate Team mi?
Pro Club. Pro Club oynayacağız. Ultimate'de sadece paket açılımı yapacağız. Ama sonra Pro Club oynayacağız.
Okey.
Pro ne amına.
Vallahi 11 kişi direkt çıkar abi, öyle diyeyim sana.
Çıkar çıkar, rahat çıkar. Güzel, keyifli olacak bak Pro. Oğlum benim ağzıma nereden takıldı acaba ay ya? Ay diyorum ya durduk yere böyle. Nereden geldi ya? Kim diyor ki ben genelde ay falan yapıyorum ya. Eray mı? Eray'dan olabilir lan. Eray yapıyor mu? Ay yapıyor muydu Eray? Önceden. Önceden yapmıyordu ya. Bence Özge'den olabilir bak. Özge'den olabilir ha. Harbi olabilir.
Hocam ben helal etmiyorum.
Kapıları kapatın. Kimse buradan çıkmayacak.
Çok mu ayıp? Hala bulup istedik.
O ne lan?
Neyse zaten hiç halim.
Oğlum bu videodan gelmiyor bu.
Abi
Bugün benim doğum günüm.
abi bu adam hasta
Hem sarhoşum
ve doğum günü.
Hem yastayım.
hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
Taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
Bugün benim doğum.
Doğum günüm. Cyber'ım.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Cyber'ım yeniden ve yeniden doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sevdiklerinle bir ömür huzurlu, bol müzikli, hayallerini gerçekleştirdiğin bir 2023 diliyorum sana.
Sağ ol, sağ ol dostum.
Çok tarık oluyorum abi ya.
Ya ben hastaydım ya.
Senin sesine ne oldu? Evet.
Bir uyandım kanka. 3 saat oldu. Sesim kısık.
Sen kaçta uyudun?
Sana ne lan?
Sana ne yan mı?
Sana ne lan?
Niye atar yaptın şimdi amına koyayım? Hasta hasta şimdi senin halin de yoktur. Gelsem şimdi amına koysam senin. Ne yapabileceksin? Hasta hasta yerinden de kalkamazsın.
Hiçbir şey yapmam ki zaten. İstediğin zaman.
He, bu senin isteğin yani.
Tabii.
Dünü bir özetler misin bana? Dün ne yaptın da o kadar uyumadın da bu saatte uyandın? Ali'ye sordum mesela.
Yani,
Şok oldu o da sorunca. Bir düşündü şöyle, hiçbir şey yapmamış. Uyusa da olurmuş mesela.
dostum ben dün dostlarımla kod oynadım.
Ha, biz sabah 7'ye kadar kod oynadık arkadaşlar.
Betasını. Evet. Ondan sonra benim bir tane dostum ifade vermeye gitti.
Doğru. Aa, ben bugün uyumadım. Oğlum ben bugün uyumadım. Şu an farkındayım. Ben sabah 7'de çıktım. Gece zaten yayındaydık. İfadeye gittik, bilmem ne oldu. Ondan sonra ben ofise gittim. Toplantılar vardı. E-spor, mespor, lelele bir şeyler. Geldim eve, bir yemek yedim, yayın açtım. Ve enerjim de var. Az siktir.
Ben klimayı açıp uyudum.
Yok, uykum da yok. Allah Allah.
Bir Barta Kulesi üstünde babamın öldüğü yaşta.
Abi Vertigo yolda diyorum.
Barta Kulesi ne ya? Bar taburesi diyor oğlum.
Vertigo yolda diyorum.
Vertigo, Allah Allah. Niye ben böyle enerjiyim lan? Enteresan. Enteresan. Alkol falan da almadım ha.
Amura.
Hoş geldiniz yayına Yıldız Hanım.
O kız benim dengelerimi bozdu bak artık.
Hoş geldiniz Kamil Bey.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Niye böyle oluyor ananı sikim harbiden ya? Yaşandı.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine.
Lan kartımı ver.
Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye
Yok ben bunun anasını sikeceğim.
Bu ne amına koyayım ya? Allah Allah. Bu nasıl bir hayat amına koyayım ya? Allah Allah. Bu nasıl bir hayat harbiden ya?
Sen var ya boomer oldun.
Ölmüşüm amına koyayım harbi.
Oha!
Oo harbi lan.
Oğlum bu ne?
Gece lambası.
Ulan gerizekalı şurayı görmüyor musun? Oğlum çok iyi lan. Bu Beşiktaş'ı sahası mı burası?
Ha, Vodafone yazıyor ya. Vodafone Arena.
O nasıl bir ayıplamaydı amına koyayım ya.
<laughs> Yani
Vodafone yazınca mı anlamam lazım onu?
evet.
Evet. Evet.
Ananı sikerim bak ha.
Orospu çocuğu sesini düzelt bak tokatlayacağım şimdi seni ha.
Neyini düzelteyim ya, neyini düzelteyim ya.
Bilgecan dedeye dönmüş amına.
2018 Cyber geri döndü amına koyayım, bu ne? İnanılmaz ya. Bunda bile sesi gidiyordu ya eskiden. Bozuktu amına koyayım teli. Onu yağ kor ettiniz sonradan ha.
Bu ses çok iyi. Sıfır birimiz ya.
Y, E, kalp harbiden. Harbiden Y, E ve Sen de üzülme artık.
Gerçek oldu.
Baran. Ne oldu lan, ne alkışladın? Ne bileyim 25K'ya alkışladık.
Oğlum biz beraber çıkmadık mı Allah
Aha.
Bence bildirim ışığı ya.
Enes'im, Enes'im, Enes'im.
Enes şu an
Enes şu an açayım mı Enes'i şu an? Bak.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ahmet'in numarası var birinde.
Enes'im ne lazım bıçak silah.
Senin sesin oldu abi.
Enes...
Yıllar önce bu yakıştı mı sana kardeşim?
ya oğlum konumuz
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha ben seni seviyordum lan. Yakıştı mı? Sadece sana bunu soruyorum hani. Yılların dostluğu var lan aramızda.
Abicim adamın bak siz ne kadar terbiyesiz insanlar. Neyse Ahmet'im bak burada günahını aldılar öyle düşün. Sen de bol zaten günah. Aldılar öyle düşün. <laughs> Bol günahlı bir kardeşimizdir de bilirim yani. Adamın bildirimde hani flash açılıyor ya. Bildirime aç diyorsun flash'ı böyle böyle patlıyor. Adam öyle bir an ya bu baksana.
25K'ya alkışladık.
Evet bak bildirim geliyor.
Evet abi. Evet.
Işık, anladın mı?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ananın ama ne?
Böyle bir şey.
Kanka bu
hızlandırılmış.
Aynen kanka hızlandırılmış.
Makao açıklama bekliyor herkes senden.
Allah hızlandırılmış mı demem lazım.
Direkt
Ben zamanında trollüğüne bir şey yapmıştım. Şimdi fark ettim. Bakın pizza almaya geldim. Burada hazır olan pizzaları gösteriyorlar. Bilin bakalım en üstteki kim?
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? İyidir kanka, sen ne yapıyorsun? İyi. Bugün de mesai burada var. Hepsinde var, bunda yok bak, dikkat et.
Ananı sikeyim.
Fake video kanka.
2, 1.
Ne güldün ya.
Sana amına.
Allah Allah. Oğlum ilk defa mı ses kısık birini gördün ya?
Komik oluyor oğlum senin.
Baba.
Ama yarısı boşa gidiyor bir daha cümle kelimelerin yarısı boşa gidiyor amına koyayım kurduğun. Anlamıyoruz yani. Yarım böyle ortaya çıkarıp çıkarıp bir cümleyi kurmaya çalışıyoruz kafamızda şu an Cyber.
Emre. Emre. Emre.
6-0. Maçın başından beri yemediğim bir yetim hakkı bir de Kerimcan Durmaz'ın yarrağı kaldı. Yeter artık ya. Burama kadar geldi amına koyayım ya. Amına koyayım oynamıyorum. Sikeceğim böyle oyunu ya.
Ananızı avradınızı sikeyim sen. Bak bak at at onu at bir de gel amına koyayım oradan çık gel beni sik. Bu nedir yeter amına koyayım ben böyle oyunun ya.
Bugün biz değil mi bu? FIFA'da biz amına koyayım.
Jocelyn, be careful. There's a sharp curve coming up. Hold on to the water.
He?
Oynayacağım mı?
Oğlum Allah belanı versin az önce şöyle bir şey dedim. Bugün vah.
Ne?
Bugün ama böyle duydum az önce kurduncum.
Oynayacağım mı?
Evet oğlum gireceğiz. Çıktı ya işte bugün.
Ha, tamam.
Anana avradı. Ne oldu oğlum?
Başka renkte bakıyor gözleri.
Ah lan!
Kalbim
Change? Yeah. Big change.
Ya chat. Rahat durun be.
Ladies and gentlemen, today's flight time is expected to be 1 hour and 35 minutes.
İzledik.
Kindly make sure that your hand baggage is stowed safely and does not off the aisle or emergency exit. Please switch off your laptop and place it in your hand baggage. You're welcome to use lighter device.
Arkasına bakmadan çekip giden birisi var. Eminim bu gidişin yarım.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Ah lan.
Oğlum bunu
Sana çok ayıp edildi reis.
Asiktir.
And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna F-F-R-E-A-K.
Aldım ben de.
Abi. Of.
Kemal aldı ondan.
Of.
And every time he leave me alone, he always tell me he miss it.
Ben bıraktım bunu aldım.
He wanna F-F-R-E-A-K F-F-R-E-A-K.
On my necklace watching rain.
Ben de buna bitiyorum aga.
I look like I'm the man.
Óyeme, mamacita, tu cuerpo y carita, piel morena, lo que uno necesita. Mirando una chica tan bonita y pregunto por
Yani ben şunu yapsam var ya, adam yakışıklı diye bak video nasıl duruyor amına koyayım. Şunun aynısını ben yapsam.
Dene dene dene. Hemen deneyelim bu yayın.
Dene ne oğlum, dene şunu.
Tamam yap hareketleri yap, müziği aç. Kalk ayağa kalk.
Óyeme, mamacita, tu cuerpo y carita, piel morena, lo que uno necesita. Mirando una chica tan bonita y pregunto por qué anda tan solita. Ven, dale ahí, ahí, moviéndote eso pa' mí.
Niye yapıyor?
Bende de böyle aga. Anlık birden heyecanlandırırım, anladın mı adamı? Buyurun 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 buyurun.